Muğla Büyükşehir Belediyesi vatandaşların sağlık alanındaki ihtiyaçlarını karşılamak için hizmetlerini aralıksız sürdürüyor. Büyükşehir bünyesinde görev yapan evde bakım ekipleri kentin on üç ilçesinde ve beş yüz yetmiş dört mahallesinde vatandaşların kendi evlerinde sağlık hizmeti almasını sağlıyor. Bugüne kadar iki yüz sekiz bin yedi yüz elli iki tıbbi müdahale ve elli dokuz bin on yedi genel bakım hizmeti gerçekleştiren sağlık ekipleri, tansiyon ve şeker ölçümü, pansuman, enjeksiyon, serum takibi gibi uygulamaların yanı sıra kişisel bakım hizmetleriyle de vatandaşlara destek oluyor. Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, evde bakım ve hasta nakil hizmetlerinin önemine dikkat çekerek şunları söyledi. Vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerine erişimini kolaylaştırmak en öncelikli görevlerimizden biridir. Özellikle yaş almış ve özel gereksinimli hemşehrilerimizin sağlık kuruluşlarına ulaşımda yaşadığı güçlükleri biliyoruz. Evde bakım hizmetlerimizle vatandaşlarımızı yaşam alanlarında desteklerken hasta ve engelli nakil hizmetlerimizle de güvenli ve kesintisiz şekilde sağlık kuruluşlarına ulaşmalarını sağlıyoruz.